Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizinle beraber Dark Riddle oynayacağız. Tabii ben Dark Riddle'ı bitirmiştim. Ama şimdi bir daha bitireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz belki
Sırf Seymen sus bir. Sırf ben siz nasıl geçilebilir onu öğrenmek için, onu göstermek için şimdi yeni oyun diyeceğim. Yeni oyun dedim.
biliyorsunuz biz Dark Riddle'da bilediğimiz başladık.
Efendim anne. Tamam, bir dakika, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, amma da uzun video sürdü be. Şarjım da çok az.
Geldim anne. Aç bari şeyi, ben açarım.
Evet tamam, şimdi ilk önce şu kutuyu alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra mouse olmadığı için şuraya koyuyorsunuz. Sonra şuradan şuraya atıyorsunuz. Şimdi böyle açıyorsunuz. Sonra bu evet arkadaşlar, şimdi bir dakika arkadaşlar. Ama ben bir dakika ayarlar. Arkadaşlar 2 dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Yeni oyun diyoruz. Tabii baştan başlayacağım. Niye? Çünkü ben o sarı anahtarı almadan pencereye gitmem. Ama arkadaşlar bu ne yani? Sürekli reklam.
Tamam, şunu da çizelim. Neyse boş. Şimdi arkadaşlar şunu alıyoruz. Şunu şuraya. Burada sessiz olur musunuz? Burada video çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Alıyoruz şu anahtarı. Önemli olan hemen aldıktan sonra şunu alın. Tamam, sonra şunu alın. Şimdi şuraya koyacağız. Kilitli. Evet arkadaşlar, şunu kırdık. Şunu alıyoruz. Bakın iyi. Pencereye sakın düş. Oraya düşmeyin. Aman diyeyim arkadaşlar. Oo. Aa, sarı anahtar yok. Pil aldık neyse. Kilitli her yer kilitli, elma alalım. Tamam neyse, şimdi pencereye bakabiliriz artık. Tamam baktım. Hadi hemen. Tamam şimdi şuradan alıyoruz, kaçıyoruz. Yok. Buradan geldiğini bilemiyorum. Tamam onu bir donduralım. Şimdi eve giriyoruz, yatıyoruz. Evet, eve girdik, yattık. Tamam, şimdi önemli olan kısmı daha gelmedik. Burası kolay zaten. Sürekli reklam.
Evet, şimdi anahtarı alalım. Şuraya. Evet, şimdi Dark Riddle sersemleştirmek için atacağımız bir kaldı elimizde. Bir dakika, ben şu elmaları toplayayım bir. Elma alacağım birazdan. Riddle sersemleştirmek için. Yani biz bununla Dark Riddle Mahmut sanıyoruz.
Benim arkadaşım ki böyle diyor çocuklar. Yani böyle bir şey yok.
Tamam, sonra şurayı açıyorsunuz.
Yeni iş o zaman.
Susar mısın? Sonra şunu açtıktan sonra şu anahtarı değil, şu anahtarı atın. Artık işiniz olmaz. Hadi be.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ücretsiz reklama tıklayın. Editörden çekecek oğlum. Ha. Çünkü öyle deniyor. Bitti. Reklam bitti. Şimdi hemen direkt hadi çizelim.
Mutlu oldu.
Hadi next level diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi leveli geçtik. Neyse. Bunu al. Dark Riddle Ha, arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl attım? Arkadaşlar Dark Riddle'ı pencereden attım. <laughs> Arkadaşlar o kadar komik. Tamam. Evet, bakar mısın? Sonra şuradan gelin.
Arkadaşlar bildiğin gülmekten altına sıçıyor altına.
Çok ayıp.
Tam ya.
Evet, şunu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada silah var. Arkadaşlar abi yıkanacaksınız.
Bakın. Dark Riddle'la şey atacağım.
Arkamdan geliyor.
Evet, açtık. Önemli olan zaten şu silahı almak. Pilleri toplamak bir de. Tamam, şu silahı
Baba. Ne olmuş ya? 3 tane.
ses duyuyor musun?
Tamam yaptım.
Şuraya açıyoruz. Şurası kilitli. Şuradan alıyoruz.
Duvardan da gidebiliyorsun. Şu duvardan da aşağı.
Son. Arkadaşlar gördünüz mü? Elime şunu alayım.
Arkadaşlar bunu biliyorsunuz değil mi? Yani sesim efsane diyeceksiniz değil.
Evet.
Sesim efsane ise benim burada gelir.
Evet arkadaşlar.
Efendim anne.
Önemli olan şimdi. Bakın şurada 7001 diyor. Şu kodu alın. Bir dakika, bir şey daha alacağım. Tamam, işimize yaramaz. 7001 tamam. Aklımda şu sarı anahtar da aklımda kalsın. Burada kaç? 7001. Tamam, şimdi hemen Bodrum'a iniyoruz. 7001. Evet, şimdi Bodrum'a iniyoruz. Bu arada kaç dakika olmuş? Daha 13 dakika oldu arkadaşlar. Bu bölümü Tamam, şimdi bodrum katına iniyoruz.